Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz fındık lahmacun. Öncelikle kıymalı harcımızın yapılışına geçelim. Bir adet soğanımızı güzelce soyuyoruz, dörde bölüyoruz. Yarım demet maydanozumuzu ilave edip robottan geçiriyoruz. Robottan geçirmiş olduğumuz soğanımızı bir kabımızın içerisine alıyoruz. Bir yemek kaşığı salçamızı da ilave ediyoruz. Arkadaşlar ben yazdan yapmış olduğum domatesle kırmızı biber püremden 250 gram kadar ilave ediyorum. Şayet bu yoksa domatesle kırmızı biber de kullanabilirsiniz. Rondodan geçirebilirsiniz. Ardından 250 gram kıymamızı ilave ediyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı, bir tatlı kaşığı tuzumuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı isot, bir tatlı kaşığı sumak ilave edip bunları iyice karıştırıyorum. Ardından hamurumuzun yapılışına geçiyoruz. Kabımızın içerisine bir bardak ılık suyumuzu alıyoruz. Ardından bir yemek kaşığı mayamızı, bir yemek kaşığı şekerimizi ilave edip iyice karıştırıyoruz ve kabarmasını bekliyoruz. Kabarmış olan mayamızı kabımızın içerisine boşaltıyoruz. Ardından bir su bardağı ılık sütümüzü de boşaltıyoruz. Bir bardak da ılık su ilave ediyoruz. Arkadaşlar 2 su bardağı su kullanmış oluyoruz toplamda. Bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ilave edip iyice karıştırıyoruz. Ardından aldığı kadar un ilave ediyoruz. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde ediyoruz. Yoğurmuş olduğumuz hamurumuzun üzerini kapatıyoruz. Yarım saat mayalanmaya bırakıyoruz.
Hamurumuz kabarınca arkadaşlar gördüğünüz gibi bezelere ayırıyoruz. Hazırlamış olduğumuz bezelerimizin üzerini bezle örtüyoruz. Servis tabağı büyüklüğünde merdane ile açıyoruz. Bezelerimizi bu şekilde açtıktan sonra kıymalı harcımızdan 1,5 yemek kaşığı üzerine alıyoruz ve eşit bir şekilde yerleştiriyoruz.
Tavamızı ocağa alıyoruz. Tavamız ısındıktan sonra lahmacunlarımızı tavamızın içerisine yerleştiriyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Altı kızarana kadar bu şekilde lahmacunlarımızı pişiriyoruz. Kapağımız buhar yaptığı zaman lahmacunlarımızın üzerine damlaması için kapağımızın buharını siliyoruz. Pişen iki lahmacunumuzu yüz yüze kapatıyoruz. Bu şekilde bütün lahmacunlarımızı pişiriyoruz. Pişmiş olan lahmacunlarımızı dilediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.